Herkese sevgiler saygılar, ben Hakan. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogtan olan yirmi beş Mart Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlıyoruz. Dark'ten Filiz siyah çay gelecek, yüz gramlık paket fiyatı on üç elli olacak. Jacobs'tan Velvet Foam Gold çözünebilir kahve gelecek, yüz gramlık özel cam kavanozundaki fiyatı ile yüz dokuz elliden satışta olacak. Efendi'den Osmanlı Dibek kahvesi gelecek, iki yüz gramlık özel paketindeki fiyatı ile kırk beş liradan satışta olacak. Yeni Kavaklıdere'den acılı ve acısız şalgam suyu çeşitleri gelecek, adet satış fiyatları ile kırk dokuz elli olacak. Dimes'ten ekşili elma aromalı meyveli içecek gelecek, bir litre özel paketli şişesindeki fiyatı ile otuz beş liradan satışta olacak. Pepsi ve Lipton'dan içecek çeşitleri çeşitleri gelecek. bir litre şişelerindeki adet satış fiyatları ile yirmi dokuz elliden satışta olacaklar. Simbat'tan Siirt fıstığı ve Gürsoy'dan fındık içi gelecek. Adet satış fiyatları ile yüz doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Çotanak markasından yüzde yetmiş fındık ve yüzde yirmi bal oranına sahip ballı fındık ezmesi geliyor. iki yüz gramlık özel cam kavanozundaki satış fiyatı ile yüz dokuz liradan satışta olacak. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Simbat'tan kuru erik gelecek, iki yüz gramlık paket fiyatı kırk dokuz elli olacak. Meray'dan ceviz içi gelecek, dört yüz gramlık paket fiyatı kırk dokuz elli olacak. Gürsoy'dan kıyılmış fındık geliyor, yüz gramlık paket fiyatı otuz sekiz elli olacak. Züber'den üçlü paketinde kırmızı meyveli granola barlar gelecek, kırk dokuz elliden satışta olacaklar. Eti Burçak'tan ayrı ayrı üçlü paketlenmiş çörek otlu tuzlu bisküvi gelecek, iki yüz yetmiş üç gramlık paket fiyatı otuz dokuz lira olacak. Eti Canga'dan yer fıstığı kaplamalı fındık kremalı gofret gelecek, otuz dört gramlık paket fiyatı on üç elli olacak. Ülker'den kekten otuz üçlü çilekli mini tart kekler gelecek, özel kutusundaki paket fiyatı ile doksan beş liradan satışta olacak. List'ten tütsü aromalı karışık kuru yemiş gelecek, paket fiyatı ile kırk iki elliden satışta olacak. Deli'den kinoa patlaklı ve fındıklı çikolata barlar gelecek, kırk gramlık paket fiyatı otuz dokuz elli olacak. Nutova'dan kabak çekirdeği gelecek, iki yüz gramlık paket fiyatı elli yedi elli olacak. Antepsan Keyifçe'den cevizli pekmezli pestiller gelecek, dört yüz gramlık paket fiyatı doksan dokuz elli olacak. Masterpuff'tan acılı ketçap ve biftek soğan aromalı mısır çerezi çeşitleri gelecek, adet satış fiyatları ile on sekiz elliden satışta olacaklar. Züber markasından Ege baharatlı ve Kajun baharatlı nohut cipsi çeşitleri gelecek, elli beş gramlık adet satış fiyatları ile otuz dört elliden satışta olacaklar. Sek'ten yarım yağlı tost peyniri gelecek, bin beş yüz gramlık paket fiyatı iki yüz doksan dokuz lira olacak. Anka'dan yarım yağlı dilimli tost peyniri gelecek, bin gramlık paket fiyatı yüz doksan dokuz lira olacak.
Yörükoğlu'ndan tam yağlı taze beyaz peynir gelecek dokuz yüz gramlık paket fiyatı yüz kırk dokuz lira olacak. Peysan'dan tam yağlı olgunlaştırılmış yumuşak klasik peynir gelecek beş yüz gramlık paket fiyatı yüz otuz dokuz elli olacak. Dost'tan yarım yağlı yoğurt gelecek beş kilogramlık özel kovasındaki fiyatı ile yüz elli dokuz elliden satışta olacak. İçimden yüzde üç yağlı yoğurt gelecek üç kilogramlık özel kovasındaki fiyatı ile yüz on dokuz liradan satışta olacak. Kerem'den ballı kaymak gelecek iki yüz gramlık paket fiyatı altmış iki elli olacak. Dost'tan yüzde yirmi yağlı bitkisel krema geliyor iki yüz mililitrelik paketindeki fiyatı on dört yetmiş beş olacak. İçimden üçlü avantajlı paketinde labneler gelecek doksan dokuz elliden satışta olacak. Eker'den süzme yoğurt gelecek beş yüz gramlık paket fiyatı elli dokuz elli olacak. Dost'tan yüzde bir nokta iki yağlı ayran gelecek iki litre özel şişesindeki fiyatı ile kırk dokuz elliden satışta olacak. Dost'tan bir başka ürün olacak yüzde bir nokta beş yağ oranı içeren çikolatalı pastörize süt gelecek bir litre özel şişesindeki fiyatı ile otuz dokuz elliden satışta olacak. Sek'ten yüzde sıfır beş yağlı süt gelecek bir litre özel paketindeki fiyatı ile yirmi dört elliden satışta olacak. Pınar'dan kefir gelecek bir litre özel şişesindeki fiyatı ile kırk dört elliden satışta olacak. Sek'ten yüksek proteinli çilekli kuark gelecek yüz kırk gramlık paket fiyatı yirmi yedi elli olacak. Özlem Tadım'da da fermente edilmiş dana kangal sucuk gelecek beş yüz gramlık paket fiyatı ile yüz seksen dokuz liradan satışta olacak. Bolca'dan donuk halde hindi but kapama gelecek bir kilogramlık paket fiyatı yüz doksan beş lira olacak. Yörükoğlu'dan doğal tereyağı gelecek bin gramlık paket fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira olacak. Polonez'den ikili avantajlı paketinde hindi jambonlar gelecek paket fiyatı yirmi dokuz elli olacak. Ettat markasından donuk halde pişmiş dana döner gelecek iki yüz elli gramlık paket fiyatı doksan dokuz lira olacak. Süperfresh'ten donuk halde milföy hamuru gelecek bir kilogramlık paket fiyatı yetmiş dokuz elli olacak. Peros'tan dört kilogramlık ekonomik bidonunda klasik limonlu yeni formüllü sıvı bulaşık deterjanı gelecek yüz on dokuz liradan satışta olacak. Omo'dan beyazlar ve renkliler için Express Fresh sıvı çamaşır deterjanı gelecek bin dört yüz seksen mililitre özel şişesindeki fiyatı ile yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Hyper Hippo'dan çam ferahlığı ve beyaz sabun kokulu yoğun kıvamlı çamaşır suyu çeşitleri gelecek adet fiyatları ile yirmi beş liradan satışta olacaklar. Greenworld'den cam ve fırınlar için leke çıkarıcı temizleme spreyi çeşitleri geliyor beş yüz mililitre özel şişelerindeki adet fiyatları ile elli beş liradan satışta olacaklar. mister Oxymaxima limonlu ve yaban mersini özlü sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri gelecek adet fiyatları ile yirmi dokuz elliden satışta olacaklar. Makromax'tan parlak temizlik için üçlü paketinde mercan süngerler ve ikili paketinde action sünger çeşitleri gelecek adet fiyatları ile otuz beş liradan satışta olacaklar. Persil'den derin temizleme etkili altmış yıkama kapasiteli toz deterjan gelecek dokuz kilogramlık avantajlı paketindeki fiyatı ile üç yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. Bella'dan sıvı sabun çeşitleri gelecek dört yüz mililitre özel basmalı şişelerindeki adet fiyatları ile on sekiz elliden satışta olacaklar.
Vanish'ten üçü bir arada leke çıkarıcı sprey geliyor beş yüz mililitrelik özel şişesindeki fiyatı ile doksan dokuz liradan satışta olacak. Clearman'den şampuan çeşitleri gelecek altı yüz mililitre özel şişelerindeki adet fiyatları ile yüz otuz dokuz liradan satışta olacaklar. Lagi'den farklı renklerde farklı beden ölçülerinde üçlü kadın batolar gelecek. yüz altmış dokuz liradan satışta olacaklar. Lagi'den kadınlar için farklı beden ölçülerinde ve farklı renklerde elastan ip askılı ayarlı atletler gelecek yüz otuz beş liradan satışta olacaklar. Kiğılı Dynamic markasından erkek için farklı beden ölçülerinde farklı renklerde boxerlar gelecek yüz yirmi beş liradan satışta olacaklar. Kiğılı Dynamic markasından başka bir ürün gelecek erkek için farklı beden ölçülerinde farklı renklerde atletler gelecek yüz yirmi beş liradan satışta olacaklar. mister Oxymaxima yüz adet yapraklı yüzey temizlik havlusu gelecek altmış dört elliden satışta olacak. yirmili cepli sunum peçete çeşitleri gelecek otuz dokuz elliden satışta olacaklar. Naturalav'dan iki farklı masaj modu ve iki farklı ışık modlu U S B girişli ve buharlı masaj bakım saç tarağı çeşitleri gelecek altı yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacaklar. Naturalav'dan farklı model seçeneklerinde mini figürlü masa lambası çeşitleri gelecek adet fiyatları ile doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Neutrogena'dan besleyici yoğun bakım kremi gelecek üç yüz mililitre paket fiyatı seksen dokuz lira olacak. Naturalav'dan çift başlıklı vücut masaj fırçası çeşitleri gelecek yüz altmış dokuz liradan satışta olacaklar. Naturalav'dan bir yeli manuel masaj aleti çeşitleri gelecek adet fiyatları ile doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Naturalav'dan bir başka ürün geliyor yazılı neon çeşitleri gelecek üç yüz doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Şila Kapitol'den kadın ve erkekler için parfüm çeşitleri geliyor yetmiş mililitre özel şişelerindeki adet fiyatları ile doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Bivcen'den Micellar Water temizleme suyu gelecek dört yüz mililitre özel şişesindeki fiyatı ile altmış dokuz liradan satışta olacak. Bivcen'den C vitaminli ve peeling özellikli yüz serumu çeşitleri gelecek özel şişelerindeki fiyatları ile altmış dokuz elliden satışta olacaklar. Lifaş'tan bambu şakrol diş fırçası gelecek kırk beş liradan satışta olacak. Flormar'dan kremi stilio ruj çeşitleri gelecek doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Flormar'dan renkli banlar gelecek seksen dokuz liradan satışta olacaklar. Skin Food Concealer kapatıcı krem gelecek iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Evet sevgili dostlar, Bim Market'in resmi katalogdan olan yirmi beş Mart Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım videomuzu hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.